Yardım edilsin. Peki bir duai, evet, bir, bir duai, hatta şey yani e, bu şeye diyor ki mektubu yazana, peki vel yumidde validehul merhum bir duai, o şeye söyleyin diyor, e, babası ölen adama diyor. Ondan sonra ne yapsın peki? Dua ile merhuma efendim imdad etsin. Vel yu'inhu, peki o vefat eden insana bir kıraatil fatihati, Fatiha okumakla yardım etsin. Ve sadakati, sadakalarla, ondan sonra vel istiğfari, istiğfarla ne olsun? Merhuma efendim imdad etsin diyor. Evet. Babası için yani sadaka versin, istiğfar etsin, babasına Fatihalar okusun vesaire. Bu şekilde diyor e, o zata e, söyleyin, yani babası ölen adama, Habibullah'a e, söyle diyor kime? Molla Abdülkerim'e. Bu mektubu yazdı adama. Çünkü feyinden meyyite, ölü insan var ya, evet kel gariki, boğulmuş insan gibi, yantaziru bekler, daveten dua bekler ki telhakuhu, e, kendisine ulaşacak bir dua bekler. Min veledin, çocuğundan bekler, ev ebin, babasından bekler, ev ehin, kardeşinden bekler, ev sadikin, dostundan efendim ne yapar? Mutlaka bir şey bekler. Tamam mı? Madem ki bunun babası öldü diyor, söyleyin diyor babasına diyor, yani yardımsız, desteksiz bırakmasın. Şimdi burada Vehhabi itikadında ölüye şey yok yani, dua yok. Ondan sonra şey, İmam-ı Suyuti'nin Şerh-ı Sudur'u vardır. Ee, bir ahval kubur. Ee, mezarda olan insanların durumlarıyla alakalı e, bütün hadisleri, rivayetleri bir araya getirmiştir. Orada hadisler vardır. Yani e, Yasin okunmasını tavsiye eden, bir takım surelerin okunmasının e, ölüye e, faydalı olacağına teşvik babında bir sürü deliller vardır. Bir de bu meseleyi şimdi kurcalıyorlar. Yeni bir takım e, şeyler, uşaklar. Yok işte efendim okunmazmış, bilmem ne, ondan fayda görmezmiş, şudur budur falan filan bir sürü şeyler. Evet. Suudi Arabistan'a giderseniz görürsünüz yani. Ölüler tamamen böyle yani bir harabe içerisinde e, kaybolmuş gitmişler. Bir tane böyle derli toplu bir mezar taşı dahi göremezsiniz. Yani veya işte bir e, saygı, ihtiram bilmem ne. Kabristana girecek olsanız hemen orada büyük bir teneke levha, işte eyyühel misafirun bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Yok işte ölüleri ziyaret yasaktır bilmem ne, şirktir, puttur bilmem ne vesaire.
Ecdadın zamanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrinin etrafında çok şeyler vardı. Güzel yazılar vardı. Hatta şimdi hala belli oluyor onlar. E, mazgalların üzerinde ecdat böyle e, yani döküm yapmış böyle. E, yazdığı ayetleri demirle dökerek böyle işlemişler. Onlar hep sarıya efendim yani boyalıydı ki okunması mümkün olsun diye. Şimdi hepsinin üzerine koyu yeşil boya çekmişler. Ne ayet mi var, hadis var, ne oldu belli değil. Etrafında daha bir sürü şeyler vardı. Onların hepsini kazıyıp atmışlar. Bu sefer Mısır'dan gelen kitaplar içerisinde bir kitap var. Şöyle iki yüz elli üç yüz sayfaya yakın bir Arap yazmış onu. Osmanlı'nın döneminde Medine-i Münevvere'de bulunan peki ee, yerler, işaretler, şunlar, peygamberin kabrine yapılan hizmetlerle alakalı vesaire. Bugün bakıyorsun çoğunu efendim götürdüler hep, darmadağın ettiler. Ama bir Suriye öyle değil, bir Mısır öyle değil. Gerçi onların da mezarlıkları hep harabe ama yani kabir taşları hiç olmazsa yani belli oluyor. Ondan sonra biraz daha şeye Suudi Arabistan'a göre hiç olmazsa yani oralara gelip bir Yasin okunuyor, bir şey, bir Fatihalar okunuyor vesaire. Ama Suudi Arabistan'da böyle bir şey göremezsin kesinlikle. Bizim burada da işte gittikçe gittikçe artık yani bu işler tefe kaldırılıyor. İsmet İnönü'nün zamanında Halk Partili bir milletvekili peşinde arkadaşlarıyla birlikte efendim şeyden geçiyorlar. Bir mezara giden baş milletvekili diyor ki arkadaşlar bakın mezarlığın yanından geçiyoruz diyor. Bir Yasin bilen Yasin okusun diyorlar. Diyorlar ki Yasin bilen yok diyor. Allah Allah. İyi peki öyleyse. Diyor ki o zaman diyor e, Fatiha'yı bilenler bir Fatiha okusun diyor. Bak kabristanın yanından geçiyoruz. Bunlar bizim geçmişimiz diyor. Bilen yok. E, peki. Adam diyor ki peki diyor bir İhlas-ı Şerif diyor. Bari okuyalım diyor. Bir Kul huvallahu ahad'la başlayan sureyi okuyalım. Onu da bilen yok. O zaman adam diyor ki o zaman diyor e, oradan geçtikleri yol da böyle, böyle taşlık bir yol böyle. E, diyor ki elinize bir tane taş alın diyor. Eğilin aşağı diyor. İki ayak üzerine değil, dört ayak üzerine gidelim diyor. Ellerindeki taşlarla diyor, yerdeki taşlara kat, kut, kat, kut, kat, kut vurarak geçelim ki diyor. Mezardakiler diyor buradan insanlar değil, davarlar ve hayvanlar geçiyor diye zannetsin diyor. Şimdi öyle olduk.